Herkese merhabalar, herkese selamlar tekrardan. Bugün çok heyecanlı olduğum o videoyu çekiyorum. Okul alışverişi videosu. Neden bu video için bu kadar heyecanlıyım diye soracak olursanız, çünkü artık üniversitemin ilk okul alışverişini yaptım. Bunu sizlerle paylaşacağım. İlk nedeni bu. İkinci nedeni de arkadaşlar benim ilk bin izlenen videom okul alışverişi videosuydu ve çok fazla beğenilmişti. Yani o zaman için benim için çok fazla yorum gelmişti. Çok fazla yorum dediğimde büyük ihtimalle kırk, kırk tane falandı ama o zaman için çok büyük bir şeydi bu bu arada. Yani bir hafta geçmiş, bin izlenmiş, bin kişi izlemiş ve kırk tane yorum. <gasps> Enfes bir şeydi. O yüzden okul alışverişi videolarını hep çok seviyorum. Hem de bu hafta, yani bu seneki okul alışverişi videomuz daha çok üniversiteye yönelik. Yani ilk defa lise gibi değil ama yine kırtasiye eşyaları bir sürü var yani. Kopamadım yine kırtasiye eşyalarından. Ama çantalar falan da var. O zaman hemen başlayalım. Bu sene ilk defa sırt çantası kullanmayacağım için çok heyecanlıyım. Tabii ki kullanabilirim ama tercih etmeyeceğim büyük ihtimalle. Ya da edebilirim de bilmiyorum yani. Mesela yağmurlu günlerde sırt çantası kullanabilirim gibi gibi bilmiyorum ama yeni aldıklarımı size göstermek istiyorum. İlki benim beş sene boyunca kullanmayı planladığım bu okul çantam. Çok beğendim. Bir kere çok beğendim. Yani bunun mesela beyaz ve siyahı da vardı galiba ama ben bu krem rengini, hatta bu krem gibi değil yani kahverengi dönük ve çok beğendiğim ve çok şık bulduğum bir çanta oldu. Ben bunu Mango'dan aldım. İçi şu şekilde ayrılıyor ve bu özelliğine bayıldım. Hani bir tarafına daha çok böyle dersle alakalı şeyleri, bir tarafına da daha çok kozmetik ve bilgisayar, teknolojik şeyleri, şarj aletlerimi koyabilirim diye düşündüm. Ve bu çantaya bayıldım arkadaşlar. O kadar güzel bir çanta ki gerçekten çok beğendim. Bunu Mango'dan aldım. Aşağıya linklerini tek tek eklemeye çalışacağım. Çok yorucu bir iş link bulmak ama siz benden daha iyi buluyorsunuz bu arada aldığım şeylerin linkini. Ama bu çantaya bayıldım. Bu benim gerçekten ömürlük ve ömür billah kullanmak isteyeceğim bir çanta. Ee, online'dan sipariş etmek daha mantıklı bence. Ben mağazada gidip baktığım zaman çantadan soğumuştum. Neden diye soracak olursanız da mağazada çok fazla yıpranmıştı. Yani böyle yerlerde sürünmekten ya da artık hani depoda böyle atılmaktan kargoda çok daha iyi ve temiz bir şekilde geldi. Ben çok daha fazla beğendim. Bu ilk okul çantamız. <laughs> İlkokul ama. Şimdi ikincisini göstereceğim. İkincisi bir tık daha sonbahar vibes bir çanta şu. Yani aslında bunu ders yoğunluğumun çok fazla olmadığı ya da sadece yani okulda değil de hani normal sosyal hayatımda da günlük bir yere giderken de kullanabilirim diye düşündüm. Bu da Zara'dan aldım. Bunun içi bu şekilde ve şu kısmı çıkıyor. İçinde çıtçıtları var ve bunu direkt çıkartıp da kullanabiliyorsunuz. Bunu da direkt kullanabilirsiniz bence. İçi bayağı geniş. Zaten bunu bilgisayarımı götüreceğim zamanlar direkt kullanamam. Bilgisayarım bunu olmaz ama tabletim için ideal olabilir. Şu çantaya bayıldım. Hele ki çıkma olayına daha çok bayıldım. Bir de rengine daha da çok bayıldım. Böyle bir bordo renginde bir çantam yoktu. O yüzden çok beğendim ve bunu da aldım. Özellikle şöyle taktığınız zaman var ya, enfes bir çanta. Rengini de çok beğendim. Bunu da dediğim gibi Zara'dan aldım. Ve bir de hediye gönderimi olarak gelen şu şekilde bir bilgisayar çantam. Benim bir tane daha bilgisayar çantam vardı ama o biraz böyle çok güzel değildi ve böyle bir hediye göndermek istedikleri zaman da çok memnun oldum ve çok mutlu oldum.
İçi şu şekilde gözler var içinde ve buralara istediğinizi koyabilirsiniz. Ve ben yani bunun e, şeyi de var mesela, hmm, takılabilecek kulbu da var. Böyle askısı var takılabilecek. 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 Ay çok heyecanlıyım bu video için. <laughs> Şu an bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaten siz o videoyu izlemeseydiniz ben buralara gelemezdim. O yüzden çok duygusal bir video benim için. Şöyle elimde taşımak çok istiyordum. Ve tam ona ideal. Çünkü benim diğer çantamın e, tutmaya yeri vardı ve ben öyle taşımak istemiyordum. Böyle taşımak istiyordum. Böyle asistan kızlar gibi ya da böyle ofiste çalışan büyük müdürler gibi. E, böyle daha estetik olabilecek gibi hissettim. Rengi de yeşil ve çok beğendim. Şimdi ilk başta kırtasiyelerden başlayalım. Neyse karışık gidelim arkadaşlar. Şunu göstereceğim ilk başta. Bunu da yine Mango'dan aldım ve ben bunu bu ay içerisinde ya da galiba bu sene bile almamış olabilirim. Geçen sene aldım ben bunu. Çok beğenmiştim çünkü. Ve böyle tam benim için ideal küçük olan çantaya atmalık bir kalem kutuydu. O yüzden bunu aldım ve yani bunu bilmeden çok fazla Zara çantamla da çok uyumlu oldu bence. Hop, şöyle göstereyim. Yani bilmeden böyle bir uyum yakaladım ve hani bunu planlayarak almadım. Hatta bunun kahverengisi de vardı Zara çantanın ama ya ben direkt hani bu rengini almak istemiştim. Yani benim çoğu kullandığım kalemlik çok büyüktü. O yüzden böyle bir kalemlik almak istedim. O zaman aldığım zaman bu üç yüz liraymış. Şu anda bu kalemlikten yok. Yani daha büyük kalemlik hallerinden var ama yine güzel böyle deri olanlardan var. Yine bakabilirsiniz. Şimdi sırada ne olsun? Sırada çok farklı ve benim çok beğendiğim bir şey. Şu şekilde diş temizleme mendili. Gün boyu dışarıda olacak. Yani ben giderken gerçekten hani böyle büyük çantalar takmamın sebebi de normalde de mesela Longchamp falan da kullanırken içine ne varsa ilaçtır, el kremidir. Yani yanıma ne alabilirsem okuma kitabıdır, kalemdir, defterdir her şeyimi alıyorum. Ve bu hani normal günlük bir dışarı çıkma olaraktan şarj aletim, powerbank'ım her şey olarak. Ve bu diş temizleme mendillerine bayıldım. Biz bunları ilk defa kamptayken kullandık. Benden bunu bir övüyor, bir övüyor. Ben asla anlamıyorum niye bu kadar övdüğünü falan. Reklam yok bu arada ama ben de bayıldım buna. Çok güzel temizliyor arkadaşlar. Bildiğiniz ve açtığınız zaman bir ıslak mendil. Hatta şurada açıklarından var bir dakika. Şöyle açtığınız zaman içinden bir sürü bunlardan çıkıyor. Bunu açtığınız zaman içine ıslak mendil gibi bir mendil çıkıyor. Diyorsunuz ki ben bunu dişime nasıl süreceğim? Böyle bildiğiniz parmağınıza bağlıyorsunuz ve dişinizi bütün arka, ön, her yer, sağ sol her yere yapıyorsunuz ve o kadar güzel temizliyor ki ben dışarıya diş macunu, diş fırçası taşımak tabii ki istemem ama gün boyu dışarıda olduğum zaman, öğle aralarında yemek yediğim zaman bence bu çok kurtarıcı bir şey. Gerçekten çok fazla öneriyorum. Trendyol'da bunların genel linkini bıraktığım zaman buna mutlaka bakın. Çantaya bunlardan birkaç tane atacağım ve gün içerisinde kullanmak açısından bence çok yararlı olacak. Buna bayıldım. E, kesinlikle öneriyorum. Bence çok mantıklı bir şey bu arada ve ayrıyeten çok güzel temizliyor. Bazenleri gerçekten evde dururken mesela atıyorum bir yere gideceğim. Güzel, önemli bir yere gideceğim. İlk önce bunu da temizleyip daha sonra diş fırçasıyla yapıyorum. Çünkü bu peçete çok güzel temizliyor yani. Gerçekten bayıldım. O yüzden bir kutu bundan aldım. Hatta ikili şekilde galiba bunlar satılıyor.
Bir kutu bana, bir kutu anneme. Öyle yaptık. Bir de gözlük temizleme mendilleri. Maalesef ki yani çok fazla gö- gözlük kullanan biri olarak hayatımda bunları A yüz birden alıyoruz. Yani bulduğum zaman stok yapmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten işe yarıyor ve onlar da böyle küçük. Açıp göstereyim şöyle. Şöyle. Bunlardan da böyle çantama bol bol atıyorum ve kullanıyorum. Çünkü gözlüklerim çok pisleniyor. Yani ben pisletiyorum galiba. Sonrasında Tchibo'dan şöyle bir şey aldık. Annemle beraber aldık. Yani biz her şeyi annemle beraber alıyoruz galiba. İki tane alıyoruz. Daha uyguna geliyor ve annemle beraber kullanıyoruz. Şöyle çantalar ve ben bunları büyük çantaların içinde çok beğendim. Çok mantıklı geldi. Her şeyi kullanabileceğim çantalar bence. İçini açıp göstermek istiyorum. Hatta şöyle. İçi çok geniş. Şu şekilde ve şöyle bir fileli kısmı var. İlaç koyabilirsiniz. Ya da dediğim gibi o diş temizleme mendili, göz temizleme mendili, çok fazla şey var yanında götürmem gereken. Ben kendimi daha güvende hissediyorum. Belki onu o gün hiç kullanmayacağım ama ben yine de götürmeliyim. Çünkü kullanabilirim. Bu mantıkta ilerlediğim için genelde çantam çok ağır oluyor zaten. Bu şekilde ikiliydi böyle. Tchibo'dan aldık bunları da. Göstereceğim diye bu şekilde. Bunları bayağı beğendim. Aa, Tchibo'dan bir de ne aldım biliyor musunuz? Arkadaşlar bu dünyanın en iyi alet edevatı. Kitap okuma ışığı bu ama hayatımda gördüğüm en güzel ve güçlü kitap okuma ışıklarından biri. Şu anda tabii ki çok gündüz olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyor ama bir gün kitap okurken bunu gö- göstereceğim. Şuraya kitabı takıyorsunuz böyle ve acayip güzel bir okuma ambiyansı sunuyor. Artık geceleri kitap okumaya tekrardan aşık oldum. Benim eskiden farklı bir kitap okuma ışığım vardı. Böyle kitabın arasına getirilen böyle farklı bir şeydi o. Ama onun gerçekten pili çok bitti. Bir de e, cam gibi bir şeydi o. Çok fazla eskidi. O yüzden Tchibo'dan gördüğüm zaman bunu almak istedim. Çok güzel bence. Ya bunun üniversite alışverişiyle bir alakası var mı? Bence var. Çünkü bunu kullanacağım arkadaşlar yani. Şimdi sırada ne var? Sırada şu şekilde kolonya şişeleri var. Biri anneme, <laughs> biri bana gene. Allah'ım biz her şeyi ortak kullanıyoruz gerçekten. Bu şekilde. Size hemen açıp göstereceğim. Bu çok ünlü bir markanın kolonya şişesine çok benziyor. Ben, ben de çok beğendim yani. Ve şu çantaya takma kısmına bayıldım. Bu çok güzel bir özellik ve silikonlu böyle estetik duruyordu. O yüzden almak istedim. mister D'den yaptığım bir alışveriş var. Bu alışverişin daha detaylı bir halini bu hafta atmıştım. Şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Şu şekilde bir zımba. Zımbanın iğnesi, iğnesi değil bu. Zımba içine koyulan demir ve şöyle bir dakstilimiz var. Çok tatlış ve çok küçük ve bunlar ben hani kalemliğim küçük olduğu için E, kalemliğimin küçük olduğunu bilerek bu tarz küçük hallerini almak istedim. Tatlı ve işe yarayabilir bence. Ben bunları çok beğendim. Onun haricinde yine şöyle küçük bir defter. Zaten bakım malzemelerim çok fazla yer kaplayacağı için böyle küçük bir defter almak istedim. Tabii ki derslerimi buna yazmayacağım. Büyük defterlerim de var ama böyle küçük notlar tutmak için tatlı olabilir diye düşündüm bu defter için. Şimdi çok tatlı bir şey var. Şöyle küçük bir notluk ve bunu her zaman kullanabilirsiniz. Yani kağıtlar bittiği zaman bile şunu halihazırda kullanabiliyor olacaksınız. Bence çok tatlı. Ben bunu çok beğendim. Bunların hepsi mister D'den bu arada ve detaylı videosu da var kanalımda. O yüzden burayı biraz daha hızlı geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla konuşuyor olmak istemiyorum videonun içinde. Şöyle bir tane büyük bir defter. on altı K diyor yani. Boyut olarak on altı K ama tam olarak A dört boyutu değil ama sayfa kalitesini falan çok beğendim. İncecik bir defter. Gayet kullanışlı olabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir dosya. Bu videoları zaten çok beğenmiştim. İki tane şu şekilde İkili. Bunu da çok beğendim. Şöyle kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde o gösterdiğim defterin küçük hali. Bunu da çok beğendim. Bunu kelime defteri ya da biraz daha bölümümle alakalı öğrendiğim bilgilerle alakalı şeyleri yazabileceğim bir defter olarak düşündüm. Şöyle bir kelime listesi. Buna bayıldım. Yani bu bayağı kullanışlı olacak. Şuraya İngilizcesi, şuraya Türkçesi. Buna bayıldım. Bence hepsi çok iyi. Bir de genel büyük bir defter aldım. Şöyle hani eskiden kırtasiyelerde belki hala satılıyordur. Yani satılıyordur büyük ihtimalle. Şöyle hani üç artı bir defter tarzı derlerdi ya, o tarz bir defter. Bu genel ana büyük defterim. Yani her şeyi yazabileceğim genel büyük bir defter. Ve iç kalitesini de çok beğendim. Şu şekilde. Bir de ayrılmasını da çok beğendim ve estetik de duruyor. Yani mister D herkese gerçekten yönelik. Daha sonrasında benim ajandalarımda not tutarken, günlük tutarken, her işimi yaparken yazdığım bu kalemler. Bunlardan da bir tane stoklamak istedim. Ee, siz de hep bana soruyordunuz. Daha sonrasında Mad Notebook'tan ajanda almıştım. Onun yanında şöyle iki tane defter gönderildi ve tamamıyla yani içim ve dışım ya da dışım ve içim, yani ne derseniz iki farklı kişiliğim diyebilirsiniz buna. Farklı duruyorlar. Yani biri siyah, biri simsiyah hatta, biri rengarenk. Daha sonrasında şöyle notlar diye bir şey almak istedim. Bunu özellikle ajandalarımın içinde ya da böyle hani notluğuma falan çok fazla asıyorum. Çünkü unutabildiğim çok fazla şey oluyor. Bunları Mad Notebook'tan almıştım. Bu da haftalık planlayıcı. Bu daha yoğun olduğum haftalarda. Zaten hani belli bir süresi olmadığı için her zaman kullanabiliyorum. Daha sonrasında buna bayıldım. Bu annemin bana hediyesi arkadaşlar ve bayıldım yani, bayıldım. Bu benim çok fazla kullandığım, geçen sene yani türev testlerimi çözdüğüm bir kalem aslında. Pembesi vardı bende. E, sıfır beş bunun şeyi değil mi? Aynen sıfır beş ve iyi duruyor ki. Bunun özelliği şöyle sallayarak açıyorsunuz. Heh. Şöyle sallayarak açıyorsunuz. Zaten sesi duyuyorsunuzdur. Sallayarak açılıyor ve çok güzel yazıyor. Yani kesinlikle öneriyorum. Bayağı iyi. Hem de siyah daha böyle estetik ve daha hoş geldi gözüme. O yüzden bu sefer siyahını almak istedim. Ben kendi Y K S senemde pembesini kullanmıştım ve çok memnundum. Böyle hani sallanıp açılması falan çok hoşuma gidiyordu. Bu sefer de siyahını almak istedim. Bunu çok daha fazla beğendim. Yine aşağıya Trendyol linklerini ekliyor olurum. Daha sonrasında ayakkabılarımız var. Çok güzel. Bunu da yine annem aldı. Çok teşekkür ediyorum anneme buradan. Çok güzel bir üniversite ayakkabı hediyesi oldu benim için. Çok uzun zamandır istediğim bir ayakkabıydı ve çok uzun zamandır stoğunu kovaladığım bir ayakkabıydı aslında. Ve asla stoğu gelmiyordu arkadaşlar. Yani gerçekten gelmiyordu ve bulduğum gibi aldım. Spezyal bunlar. Ee, şöyle lacivert bağcıkları var ama içinde krem rengi bağcıkları da var ve bence böyle ilkbaharda daha krem bağcıkları, daha sonrasında biraz daha sonbahara geçersek de, yani ilk başta sonbahar olacak gerçi böyle kullanacağım. Daha sonrasında yaza doğru geçerken de bunlar bence çok daha güzel olabilir ve bayıldım. Stok kovalamıştım bunun için ve çok beğendim. Anneme teşekkür ediyorum tekrardan. Harika bir üniversite hediyesi oldu benim için. Çok istiyordum çünkü. Daha sonrasında şimdi kolonyalarımızdan bahsedelim. Ben şöyle çantaya atmalık kolonya istiyordum arkadaşlar, tamam mı? Daha sonrasında böyle bir sürü kolonya şişesi aldım. Mesela şöyle bir şey de aldım. Ama bu çok tatlı değil mi? Kalpli böyle ve ben bunu çok beğendim ve bu da yine çantaya asılabiliyor. Yani bir sürü kolonyam oldu. Bunların içine farklı kolonya dolduracağım. Bunların içine farklı kolonya dolduracağım. Yani bunlar hani olacak zaten ama bunlar tekrar doldurulabiliyor. Şu gardenya, hanımefendi, oradaki yardımcı olan hanımefendi çok önerdi bu kokuyu ve ben, ben de orada sıktığım zaman çok beğendim. Eğer ki siz de böyle Eyüp Sabri Tuncer Kolonya falan almak isterseniz gardenya kokusu çok güzel. Bir de okyanus kokusunu aldım. Bu ikisini aldım bu şekilde. Böyle çantaya atmalık kolonyalar istiyordum. Bunların cam hali de vardı. Ee, ama onlar kırılabilir diye çok korktuğum için bu şekilde bunları aldım. Hatta bunları İstinye Üniversitesi'ne gittiğim zaman oradaki vadiden aldım. Yani vadide Eyüp Sabri Tuncer'in şubesi varmış. Bunu da mister D'den almıştım. Bence bu çok tatlı bu arada. Tam bir dezenfektan koymalık bir şişe bu, bu arada böyle. Kırtasiye kısmının son kısımlarına gelirken bir de A B C kırtasiye var. Orada da video çektik biliyorsunuz. Onu da buradan ya da buradan izleyebilirsiniz. Bir de benim oradan aldıklarıma bakalım. İlk başta bir tane şöyle üçlü fırça seti çıkıyor. E, kullanamadım size göstereceğim diye. Hemen şunu kenara koyayım. Kullanmak istiyorum en yakın zamanda. Sonra şöyle bir post-it seti çıkıyor ve bunun renklerine bayıldım. Oradayken de çok beğenmiştim. Bence çok güzel renkleri var. Yani şu tonlarda ve çok güzel. Çok beğendim bunu. Daha sonrasında, aa bak bunu da çok beğendim. Bu bence çok güzel ve her zaman kullanışlı. Yani ben ajandalarımı süslerken de kullanabilirim. Hani belki bunları üniversitede kullanmayacağım ama bunların çoğu böyle kalemdir, silgidir, bant göstereceğim az sonra falan. Yani onların hepsini ben üniversitede çok hani rahat kullanamayabilirim belki ya da hiç kullanacağım yerler olmayabilir ama ajandamda çok rahat kullanacağım. Bu şekilde ve fosforlu olanlarını tercih ettim. Pastel olarak da bir tane Stabilo'nunkini aldım. Şu farklı bir rengi vardı hani böyle yeni çıkanlardan. O yüzden bunu almak istedim. Yoksa bende zaten bir tane seti var ama bu rengini görmemiştim daha önce. O yüzden bundan almak istedim bir tane de. Ben kesinlikle bu tarz kalemlere bayılıyorum yani gerçekten çok güzeller. Bunları dediğim gibi A B C Kırtasiye'den almıştım. Hani normal bir tane Normal bir tane böyle fosforlu bir post-it almışım ama gerçekten bu çok daha güzel durmuyor mu bunun yanında yani? Bence bu çok daha güzel yani. Bilemiyorum. Tabii ki fikirler değişebilir ama. Bir tane daha. Bu da benim her sene kullandıklarımdan biri ve bu da yeni çıkan renklerinden biriymiş. O yüzden çok heyecanlandım. Çünkü ben yedinci sınıftan ya da sekizinci sınıftan beri severek e, Servedip kullanıyorum ve beş tane falan kalem kullandım büyük ihtimalle. Her sene farklı bir rengini alıyorum. Çünkü şu sünger kısmı çok fazla pisleniyor ama çok dayanıklı. Yani hiçbir şey olmuyor gerçekten bu kalemlere ve çok severek kullanmıştım. Rengine de bayıldım. Bunu sonbahar ayında <laughs> kullanalım yani. Buna bayıldım çünkü çok güzel. Böyle daha koyu bir alışveriş yapmışım. Onu fark ettim. Daha sonrasında şu şekilde dolma kalemler aldım. Bu Inibol'un kalemleri. Ben bunları çok beğendiğimi size orada da söylemiştim zaten. O videoyu izlediyseniz eğer ki sıfır otuz sekiz bunların uçları ve çok güzel yazıyor ve çok uzun süre gidiyor bunlar. Ben bunları çok seviyorum o yüzden. Ajandada hiç arkaya geçirmeyen kalemlerden bir tanesi. Sonra bir tane böyle kahverengi aldım. Ee, ince uçlu böyle hani siyah var, lacivert var. Bir tane de yanında böyle bir kahverengi olsun dedim. Başlıkları bununla atarım. Başlık atacak mıyım bilmiyorum. Yani bu yani her kırtasiye alışverişinde kesin vardır bu. Her kırtasiye alışverişinde vardır bu. İki tane de silgi aldım. Bunlardan bir tanesini kalemliğime atarım. A B C kırtasiye de bu şekildeydi. Başka neler kaldı? Onlara bakalım. Bir tane şöyle mister D'den Bant seti aldım. Şuradan bir tane ortadakini kullandım. Çünkü hemen yani aldım onu. Hemen ajandamda kullanmaya başladım. Şöyle küçük küçük olmasına ve takılabilir olmasına bayıldım. E, fiyatları, detaylı bilgisi hepsi mister D videosunda var. E, yine kanalımda onu da bulabilirsiniz. Bu şekilde ama bunlara bayıldım. Gerçekten çok güzeller. Bunu üniversitede kullanmayacağım mesela tabii ki. Bu tabii ki de ajandam için. Sonra iki tane... Ay her şeyi düşürüyorum. İki tane el kremi aldım. Bu hediye geldi. E, doğum günü hediyelerimi alıyordum Yves Rocher'den ve bunu hediye olarak verdiler. Ya dudak krem, kremi ya dudak kremi veriyorlar ya da el kremi. Ben de dudak kremi vardı zaten. O yüzden bu hediye olarak geldi. Bir de şu. Bunu zaten her zaman kullanıyordum. Yine aynısını almak istedim. Çok güzel. Çantaya atılabilecek, kolay böyle. O yüzden hoşuma gitti. Bunlardan almak istedim. Bir de şöyle küçük bir çanta aldım. Bunu Eminönü'nde turistlerin aldığı bir yerden aldım ve e, bir farklı modelinden <laughs> annem de aldı. Ya böyle incecik bir şey aslında. Hani bunu da yine e, bunu aslında buradaki her şeyden önce almışımdır. E, çantamın içine atarım diye almıştım. Bu tarz çantalar büyük çantaların içinde çok iyi oluyor. Mesela Longchamp, yani mesela Longchamp'i bazı kişiler abartılmış diyor ama aslında biraz daha kullanmasını bilmek lazım. Çünkü içine böyle fazla fazla şey koyabiliyorsunuz. Evet ama çok karışık geliyor ve içinde bulmak zorlaşabiliyor. Çok haklısınız ama içine böyle küçük çantalar attığınız zaman çok kullanışlı oluyor. Her şey böyle çok düzenli oluyor. Bir de şöyle bir çanta var. Bir de şöyle bir çanta değil bunların ismi. Ne denebilir? Yani çanta aslında, küçük çantalardan. E, bunlar zaten Pinterest'te falan çok görüyorsunuzdur yani. Bunu makyaj çantası olarak kullanabilirim diye düşündüm. Çünkü böyle çok puf puf bir çanta ve çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Onun haricinde şöyle küçük bir peçete aldım. Bence çok tatlı. Tam çantaya at. Onun haricinde aa, mister D'den bunu almıştım. Daxtil bu da yine. Hani bu sıvı Daxtil'lerden. Bunu kullanmayı ben çok seviyorum. Bunlar daha güzel kapatıyor. Daha güzel aslında yani diğer normal çizilen Daxtil'lere göre. Bir tane mister D'den bunu almıştım. Ayrıca bol bol naneli sakız, e, normal sakız, işte şu, naneli sakız, naneli şeker, bu tarz şeyler aldım. Çünkü gerçekten ağız kokusu bence çok kötü arkadaşlar. Yani dışarıda bütün gün durduktan sonra böyle yemek yedikten sonra falan bunları atınca yani diğer insanlar için bile değil. Yani kendinize bile daha güzel ve daha ferahlamış hissettirmiyor mu? Bence kesinlikle öyle hissettiriyor. Ben çantama mutlaka böyle nane sakız falan atmaya çalışıyorum her zaman. Çok teşekkürler meyveci sebzeci abim. Bir de Gratis'ten şu şekilde Rexona'nın ve Nivea'nın iki tane şöyle deodorantlarından aldım. Bu deodorant, bu da böyle sprey ama bunu çok beğeniyorum ben. Annem kullanıyor normalde bunu aslında. Spordan sonra o çok sıkıyordu. Ve diyordum ki hani spor yaptık ve nasıl bu kadar güzel kokabilirsin? Çok ferah hissettiriyor bunun kokusu. Yani benim için yine önemli olan şeylerden biri güzel kokmak. O yüzden belki bunu hani her zaman çok yoğun olduğum günlerde ya da böyle otobüse falan bineceğim zaman hani bu cam olduğu için. Gerçi annemin hep çantasında hani bir şey olmuyor ama ya bunu daha çok kullanabilirim diye düşündüm. Rexona'nın hiç deodorantını, hiçbir şeyini kullanmamıştım. Aa, Rexona'nın ben koltuk altı rolonunu kullanıyorum. O çok güzel. Deodorant hakkında bir yorumum yok. Kullandıkça günlük vloglarda paylaşırız fikirlerimizi.
Bu şekilde bir okul alışverişi videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten üniversiteye geçmiş olmama rağmen sizinlerle beraber bir okul alışverişi videosu çekmiş olduğum için çok mutluyum. Umarım ki videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve bu şekildeydi. Özellikle merak ediyorum. Üniversiteye geçen takipçilerim acaba okul alışverişi yaptı mı? Onları özellikle çok merak ediyorum. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.